Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. İlk maçımızdan başlayalım. İtalya Kupa maçı ama arkadaşlar Fiorentina Inter maçı. Maç sonu 2 karşılıklı gol var şeklinde. İkinci maçımız Napoli Empoli maçı. Maç sonu 1, 2.5 üst. PAOK Olympiakos maçı 0-2 çifte şans. 2-3 gol aralığında. PSV AZ Alkmaar maçı maç sonu 1 karşılıklı gol var. Manchester City Brighton maçı maç sonu 1, 2.5 üst. Hoffenheim Bayern Münih 2'den 2, 2.5 üst. Juventus Genoa maç sonu 1, 2.5 üst. Feyenoord Zwolle maçı maç sonu 1, 2.5 üst. Paris Saint-Germain Marsilya maçı maç sonu 1, 2.5 üst. İngiltere Premier Lig'deki Tottenham Fulham maçı maç sonu 1, 2.5 üst şeklinde kontrollerimizi yapalım. 10 maçımızı tamamladık. Bültenden Yine Braga Portekiz Kupası'ndaki maçımız. Maç sonu 1, 2.5 üst şeklinde. 11 maçımız şu anda.
Şu şeyin adı neydi? Abi gel.
11 maçımız bugün bu şekilde arkadaşlar. PAOK maçı 0-2, çifte şans 2-3 gol aralığı. PSV AZ Alkmaar maç sonu 1, karşılıklı gol var. Manchester City maç sonu 1, 2.5 üst. Holstein Kiel Bayern Münih 2'den 2, 2.5 üst. Juventus Genoa maç sonu 1, 2.5 üst. Feyenoord maç sonu 1, 2.5 üst. PSG Marsilya maç sonu 1, 2.5 üst. Tottenham Fulham maç sonu 1, 2.5 üst. Braga maç sonu 1, 2.5 üst şeklinde 11 maçımızı bugünkü tercih ettiğimiz maçlar arasında seçtik. Tercihlerinizi bu yönde kullanabilirsiniz. Herkese bol şans diliyorum. Kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.